Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, tüm dünya gençlerini etkileyen, son olarak İstanbul'da 3 kız çocuğunun Güney Kore'ye gitmek için evden ayrılmasına neden olan K-pop yani Güney Kore merkezli pop kültürü akımını inceleme altına aldı. K-pop akımı, Türkiye'de gençleri ailelerinden uzaklaştırmak ve onları cinsiyetsiz bir hayata yönlendirmek ve özendirmekle suçlanıyor. Milliyet'ten Önder Yılmaz'ın haberine göre, sosyal medyada K-pop'un yasaklanmasını talep eden kampanyaları yakından izleyen Aile Bakanlığı, 7/24 sosyal medya takibi, mahremiyet eğitimi ve mobil ekiplerle bilgilendirme gibi bir dizi program yürütüyor. Bakanlık, zararlı görülen içeriklerin sosyal medyada yayılmadan aldırılması, engellenmesi ve çocukların üstün yararının korunması amacıyla Türkiye'de temsilciliği bulunan sosyal medya platformlarıyla görüşecek. İnternet ile küçülen dünyada diğer ülkelerin kültürleri ve müziklerinin gençleri daha çok etkilediğini belirten bakanlık, kitle iletişim araçları, internet, teknoloji ve dijitalleşme güçlerinden ustaca yararlanan ülkelerde oluşan akımlar, bu küresel dalganın akıntısına kapılan milyonlarca hayran sayesinde bir yandan bazı ülkelerin ulusal imajının olumluya çevrilmesinde başta rol oynarken, diğer yandan ülke ekonomisinin gelişmesine önemli katkılar sağlamakta, tespitini yaptı. K-pop benzeri akımları sürükleyici grupların gençler arasında popülerliğinin arttığını dile getiren bakanlık, bu grupların tüm dünyada sosyal medya aracılığıyla gençler üzerinde görüntü ve müziklerindeki değişiklikle hayranlık uyandırdığını ve hayran kitlelerinin günden güne arttığını kaydetti. Bakanlık değerlendirmesinde şöyle denildi: tüm dünyada bilinen popüler akım gruplarının Twitter ve YouTube gibi yer sağlayıcılarını aktif takip eden hayranlarının sosyal medyadaki paylaşım ve görüntülerinden de yararlanılmakta ve bu hayran gruplarının da popüler akım gruplarıyla özdeşleşebildiği gözlemlenmektedir. Genç hayran kitlelerinin, sosyal medya ağları vasıtasıyla çevrim içi topluluklara katılabildiği de diğer bir gerçektir. Bu hayran grupları kendilerine özel grup isimleri koymakta. Grup, kitlelerinin duygularına, düşüncelerine kolaylıkla hitap ederek hayran grubu üzerinde kuvvetli bir bağlılık oluşturmaktadır. Bunun sonucunda gruba olan hayranlık pekiştirilmekte ve grubun hayranları ile sıcak diyalog halinde olması sağlanmakta. Benim kendi düşünceme gelecek olursak Türkiye'nin toplam nüfusu 83.614.362 kişi iken 15 ila 24 yaş grubundaki genç nüfus 12.893.750 kişi. Şimdi bu kadar kişi varken sadece 3 kişi böyle bir delilik yaptı diye herkes yapmak zorunda değil ki ya, çok saçma. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.